وما يلقاها إلا الذين صبروا تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Çok kıymetli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, sevgili çocuklar, öncelikle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hepinize afiyet olsun. Diyanet İşleri Teşkilatı'nda birlikte çalıştığımız bütün mesai arkadaşlarımızın aileleri, çocukları, gençleriyle birlikte iftar etme imkanı bulduğumuz için Cenab-ı Hakk'a hamdü sena ediyorum. Ülkemizin en ücra köşelerinde çalışan bütün arkadaşlarımızla birlikte bir araya gelsek demek ki sayımız milyonları bulacak. Şunun için ifade ediyorum, bu Diyanet camiasına çalışan kardeşlerimizin, hepimizin üzerinde çok büyük bir sorumluluk var. Dünyanın umudu olan bir ülkede yaşıyoruz. Gerçekten dünyada nerede bir mazlum, nerede bir mahrum, nerede zorda kalmış bir topluluk varsa ülkemize, milletimize umut bağlamış vaziyette. Ramazan'dan hemen önce eşimle, çocuklarımla birlikte Kudüs'e, Gazze'ye, Filistin'e ziyaretimiz oldu. Daha sonra Batı Trakya'daki kardeşlerimizi ziyaret ettim. Arkadaşlarımız takip ediyorlardır. Her gün, her hafta dünyanın en uzak köşelerinden misafirlerimiz var. Ve onların her birisinin ağzından çıkan ilk cümle, umudumuz sizsiniz, lütfen umudumuzu yıkmayınız. Niçin söylüyorum bunu?
Dünyanın umudu Türkiye ise, Türkiye'de de umudun yoğunlaştığı müessese hiç şüpheniz olmasın Diyanet İşleri Başkanlığı'dır. Onun için biz müessese olarak iki şey üzerinde ısrarlı olmalıyız. Birisi kalplerimiz arasında birlik, ahenk. Hep birlikte, az önce arkadaşımız Diyanet ailesi diyordu. Bir aile gibi olmalıyız. Birbirimizle hemhal olmalıyız. Birbirimizin dertleriyle dertlenmeliyiz. Diğer bir husus ise bizim yürüttüğümüz hizmet öyle bir hizmettir ki sadece aileden birisinin bu hizmeti üstlenmesi yetmez. Ailece hizmetin altına girmeliyiz. Ailece aynı hizmeti birlikte ifa etme konusunda aynı gayeye birlikte koşmalıyız. Bir ailede eğer beyefendi, hanımefendi, çocuklar, gençler hep birlikte aynı gayeye yönelmişlerse ilahi rahmet orada tecelli eder ve hizmet çok daha farklı olur. Anadolu'da da din görevlileriyle, din gönüllüleriyle bir araya geldiğimizde üzerinde en çok üzerinde durduğum hususlardan bir tanesi hep bu olmuştur. Biz başkalarına İslam dininin güzelliklerini anlatırken eğer kendi ailemizi, kendi çocuklarımızı ihmal edersek bu Allah'ın rızasına hem uygun olmaz hem de biz kendi hizmet alanımızda başarılı olmamız da mümkün olmaz. Öncelikle her birimizin kendi ailemizde başkalarına vermek istediğimiz, başkalarına anlattığımız iyilikleri, güzellikleri önce kendi ailemizde yaşamalıyız. Önce onu tatbik etmeliyiz. Diyanet ailesi olarak peygamberin mirasını taşıyoruz. Bu peygamberin mirasını sadece vaaz kürsülerinde anlatmakla vazifelerimizi yerine getirmiş olamayız. Öncelikle evimizde, hanemizde bunu tatbik etmeliyiz.
Öncelikle çocuklarımızla bütün bu güzellikleri paylaşabilmeliyiz. Bunu yaptığımız zaman sayısı milyonları bulan Diyanet camiası hem Türkiye'ye hem bütün gönül coğrafyamıza hem bütün insanlığa o güzelliği, güzellikleri, hidayeti, rahmeti, barışı, adaleti, erdemi, fazileti taşımaya devam edecektir. Nice bayramlara kavuşmayı Cenab-ı Hak her birinize, ailelerinize nasip etsin diyorum. Buraya gelmeyen kardeşlerimize selamlarımı, sevgilerimi iletmenizi istirham ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Betül bana bak, Betül kızım.